Türkiye'de bir ilk olma özelliği taşıyan Bebekoloji 2015'e katılımınızla bizleri onurlandırdığınız ve heyecanımızı paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Bebeklerinize sevginizi doğru yönlendirmeniz ve onlarla doğru iletişim dilini geliştirmeniz için yol gösterici bir deneyim günü yaşatmaya katkı sağlayabileceğimize inanıyoruz.
Her anne çocuğunu mutlaka kendi istediği gibi yetiştirmek durumundadır diye düşünüyorum ben.
Bebek dostu hastanenin yararlılığına çok inanan bir doktorum.
Rahatlamak için nefesi nasıl kullanabileceğinizi biraz konuşmak istiyorum.
Sadece avuç içlerinizi kapatıp açarken bile kol kaslarınızı nasıl çalıştırdığınızı hissedeceksiniz.
2 yaşa kadar aslında anne sütü verilmesini tavsiye ediyoruz.
Doğan bir bebeğin sizden 3 tane ihtiyacı var. Birisi beni besle diyor. İki, altımı değiştir diyor. Üç de ne soğukta ne de sıcakta tut.
Bireysel anlamdaki ay burcumuz arkadaşlar bizdeki yani bireysel anlamdaki anne algısını gösterir.
Evet. 1106 burada mı? Buradaysa alalım.
Bulduk. Siz mi? Alalım sizi.
1106.